Evet, bir kardeşimiz diyor ki ben ilahiyat öğrencisiyim. Çevremde işte öğrenciler var. Onlarla çevremde hadisleri reddeden insanların çoğalmasıyla birlikte ehli sünnetten uzaklaşan arkadaşlara şahit oldum. Onlara cevap verebilmek için bu konuların içine girdim ve cahilliğimi, eksikliğimi her geçen gün fark ediyorum. Bütün vaktimi ehli sünnet müdafasına harcama aşkıyla dolmaya başladım. Bu konuda bana ne tavsiye edersiniz diyor. Tabii ki her Müslüman İslam'a memur, İslam'a muvazzaf, din adamı diye İslam'da bir sınıf yok kardeşlerim. Yani hepimiz bu dinle mükellefiz. Vel teküm minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi. Yani minkum oradaki eğer mini tebiz almazsanız o zaman hepimiz bu dinin memuruyuz yani. Ya da şu ayete bakarsanız kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Bu ümmet hayrı emretmek, şerden insanları uzaklaştırmak için, yani sokakta, evde, çarşıda nerede hatalar, yanlışlar gördüyse, yani bir kadın sokakta bir kadın gördü, yanlış yapıyorsa onu anlatacak. Bir adam bir adamı yanlış yaparken gördüyse onu ikaz edecek. Allah'ın emri şu diyecek. Yani emri bil maruf, nehy anil münker yapacak. Hepimizin bu noktada vazifesi var, sorumluluğu varsa ilahiyatta okuyan kardeşimin bu noktada evleviyetle bir sorumluluğu var. Kardeşlerine, arkadaşlarına Buhari'yi anlatacak, Müslim'i anlatacak, sahabenin hayatını, ama bütün bunları sahih senediyle anlatacak. Zayıf, yani zayıf hadis efendim tergipte, terhipte kullanılabilir, bu meselelerde kullanılır ama kesinlikle bu tür kardeşlerimizin içerisinde mevzu uydurma hadisleri anlatmayacak. Sahabenin muazzez yoluna insanları, ümmeti davet edecek. Bununla alakalı eğer yaşı müsaitse, bedenini de kaldırıyorsa, gerekirse sabahlara kadar mutala edecek bir insanın, bir Müslümanın sorununu çözebilmek için. Bu ümmetin alimleri öyle yaptılar kardeşlerim. Gündüz kaylulelerle, yani o uykularla, azıcık uykularla yetindiler, iktifa ettiler. Gece sabahlara kadar ellerine kitapları aldılar. Onlarla böyle meşgul oldular. Neden bunu yaptılar? Yani sabahlara kadar. Onlar şuna inanıyorlardı. Bu şehirde, sokaklarda insanlar var. Onlar diyorlar ki bizim sorunlarımızı çözecek, gerekirse sabaha kadar uyumayacak bu ümmetin alimleri var, bize itimat ediyorlar diye onlar kendilerini bu yola bezlettiler, feda ettiler. وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Malla isar var ama bu ümmetin alimleri, uleması bedenleriyle isarda bulundular. Ümmete kendilerini feda ettiler. Bu noktadaki kardeşlerime Cenab-ı Hak muvaffakiyetleri ihsan eylesin.
Evet, bir kardeşimiz diyor ki ben ilahiyat öğrencisiyim. Çevremde işte öğrenciler var. Onlarla çevremde hadisleri reddeden insanların çoğalmasıyla birlikte ehli sünnetten uzaklaşan arkadaşlara şahit oldum. Onlara cevap verebilmek için bu konuların içine girdim ve cahilliğimi, eksikliğimi her geçen gün fark ediyorum. Bütün vaktimi ehli sünnet müdafasına harcama aşkıyla dolmaya başladım. Bu konuda bana ne tavsiye edersiniz diyor. Tabii ki her Müslüman İslam'a memur, İslam'a muvazzaf, din adamı diye İslam'da bir sınıf yok kardeşlerim. Yani hepimiz bu dinle mükellefiz. Velteküm minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi. Yani minkum oradaki eğer mini tebiz almazsanız o zaman hepimiz bu dinin memuruyuz yani. Ya da şu ayete bakarsanız kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Bu ümmet hayrı emretmek, şerden insanları uzaklaştırmak için, yani sokakta, evde, çarşıda nerede hatalar, yanlışlar gördüyse, yani bir kadın sokakta bir kadın gördü, yanlış yapıyorsa onu anlatacak. Bir adam bir adamı yanlış yaparken gördüyse onu ikaz edecek. Allah'ın emri şu diyecek. Yani emri bil maruf, nehy anil münker yapacak. Hepimizin bu noktada vazifesi var, sorumluluğu varsa ilahiyatta okuyan kardeşimin bu noktada evleviyetle bir sorumluluğu var. Kardeşlerine, arkadaşlarına Buhari'yi anlatacak, Müslim'i anlatacak, sahabenin hayatını ama bütün bunları sahih senediyle anlatacak. Zayıf, yani zayıf hadis efendim tergipte, terhipte kullanılabilir, bu meselelerde kullanılır ama kesinlikle bu tür kardeşlerimizin içerisinde mevzu uydurma hadisleri anlatmayacak. Sahabenin muazzez yoluna insanları, ümmeti davet edecek. Bununla alakalı eğer yaşı müsaitse, bedenini de kaldırıyorsa, gerekirse sabahlara kadar mutala edecek bir insanın, bir Müslümanın sorununu çözebilmek için. Bu ümmetin alimleri öyle yaptılar kardeşlerim. Gündüz kaylulelerle, yani o uykularla, azıcık uykularla yetindiler, iktifa ettiler. Gece sabahlara kadar ellerine kitapları aldılar. Onlarla böyle meşgul oldular. Neden bunu?